Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoyu üçüncü kez çekiyorum arkadaşlar. Her seferinde yarıda kalıyor. Depolama alanı yetersiz diyerekten benim sinirimi bozuyor. O yüzden yaklaşık 10 dakika bir 10 dakika bir öyle çektim. Yer açtım. Tekrardan çektim. Yine yetmedi. İyicene ne var ne yoksa sildim. Sizin için tekrardan bu videoya başladık arkadaşlar. Son durum videosu olacak arkadaşlar. Genel bir son durum yapalım sizlerle. Bir haftadır falan video çekmiyorum. Bayağı bir aydır da falan genel bir son durum yapmıyordum. Bildiğiniz üzere benim takipçilerim zaten bilecektir. Bir high-tech şu anda net dediğim bir high-tech akvaryum arıyorum. Yerinden kalk da bir karşısından çek diyebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda ağzım, başım, gözüm, her tarafım ağrıyor arkadaşlar. Virüs mü oldun demeyin, yok. 20'lik diş arkadan damağa baskı yapmış ve o da apse yapmış. O da ne var ne yok komple her tarafım şey yapıyor. Şu anda sesim böyle bir ağzımın içinden konuşuyormuş gibi de gelebilir zaten. Hani ağzımı oynattıkça da sızım sızım sızlıyor zaten. Ama dedim bayağıdır video çekmiyordum hani. Bir de biliyorsunuz bugün yılbaşı akşamı. Ondan dolayı yılın son videosunu çekelim dedim. Bir de bayat olacak ama sizlere de seneye görüşürüz diye bir şaka yapmak istedim. Yani espri, şaka değil de espri yapayım dedim yani. Bu bayat ve iğrenç espriyi de yapmak istedim yani. Ondan dolayı gülemiyorum. Güldüm mü ağzım ağrıyor, acıyor, ağrıyor. Ne var ne yok her şey oluyor yani. Neyse, konuyu fazla uzatmadan arkadaşlar sizlerle hemen bir son durum videosu yapalım genel. Son duruma başlamadan önce arkadaşlar siz bitkili akvaryumunuza bakarken ben şöyle bir reklam yapayım küçük bir arkadaşlar. Benim takipçilerim zaten burada ileriye sarabilirler. Ancak bu videoyu ilk defa izleyen, beni bilmeyen arkadaşlar varsa şöyle bir kanal tanıtımı da yapmak istedim aklıma gelmişken. Arkadaşlar bizim kanalımızda hem eğitici hem öğretici hem de eğlenceli kanallar, videolar çekiyoruz. Hani eğlenirken öğretme taraftarı şeklinde. Hani yani yeri geliyor geziyoruz, yeri geliyor öyle konuşuyoruz, yeri geliyor bilgiler paylaşıyoruz. Yeri geliyor benim bilmediğim konular oluyor, siz soruyorsunuz, ben araştırıyorum üstadlardan. O şekilde şey yapıyorum. Çünkü hani bu şekilde videolar da çektik. Abi kardeşim hani şu konuda da bir video çeker misin dediler. Ben de bildiğim konuları kendim çektim. Bilmediğim bir konuysa eğer İnternet üzerinden tekrardan araştırarak veyahut da üstadlara, bu işi yapan kişilere sorarak hani o şekilde de videolar çektim. İlerleyen şu anda pandemiden dolayı hani gezi videoları maalesef durmuş şekilde. Ama ilerleyen bu pandemi birazcık azaldığı zaman falan yine üretimhane gezilerimiz yine üstadlarla, üstadlarımızla, yani gerçekten bu işi gönül vermiş, yıllardır yapan kişilerle de imkan oldukça, seyahat ettikçe şehir dışına veyahut da Tokat'takilerle yine röportajlarımız, gezilerimiz falan olacak. Videoyu beğenmeyi, sorularınızı yorum kısmında belirtmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki de şu anda ben söyledim ama videoyu izleyin, beğenirseniz eğer buna göre, eğer beğenmezseniz de bunu yine yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın diyerekten hemen konumuza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, high-tech bitkili akvaryumumuz yavaş yavaş kendini topluyor. Şu şekilde göstereyim. Arkadan difüzörümüzden karbondioksit çıkışımız sağlanıyor. Sitrik asit sistemiyle sitrik asit seti aldım arkadaşlar. İnce ayar vanası bozuk çıktı. Veyahut da bozuldu artık bilmiyorum. Hani aldığım arkadaşı suçlamıyorum. Hani o da söyledi, ben kullandığımda bak gerçekten onu kullanıyordum falan filan dedi. Yani plastik demir parçalar bunlar. Ondan dolayı olabilir arkadaşlar. Bitkilerimizin gelişimleri güzel. Şu fisidensler falan güzel gelişiyor. Yine bütün bitkiler gelişimde. Yeni sürgünler falan veriyorlar. Daha geçen hafta değil, 2-3 gün önce bir budama yaptım arkadaşlar. Budamaları da bugün bir arkadaşa verdim. Daha kuralı bir ay bile olmadı. Neden budama yapıyorsunuz diyebilirsiniz. Şuradan da şöyle görebilirsiniz budama yaptığım yerleri. Filiz kısımları yok, üst kısımları yok. Bu arada ben çok dikkat etmedim arkadaşlar. Sonradan aklıma geldi. Bitkilerinize budama yaparken bakın hemen şu en üst kısmında, şu anda tam ortada camın bitişinde gözüken şu ortada gözüken kısım var ya, nasıl gösterebilirim? Hop. Şöyle parmağımla camın arasında kalan kısımdaki şeyi, ucu görüyorsunuz. Onun alt kısmından filizin başlayacağı yerden kesmeye özen gösterin arkadaşlar. O uzun uç sap kısmı kalmasın yani. Bitki için daha iyi olacaktır. Karasal bitkilerde de bu böyle. Yine şöyle arkadan da arkayı da çekelim.
Şöyle bitkilerimiz gelişimleri. Daha bir ay olmadan neden budama yaptın diye soracak arkadaşlar vardır belki hani. Onu da söyleyeyim. Fazla boyları uzamadan hani kestim ki arkadaşlar uçlarından, daha doğrusu uçlarını kırptım diyebilirim. Boylarının uzaması yerine filiz vermelerini teşvik ettim diyebilirim yani. Şimdi atıyorum şuradan bir dal bu şekilde büyüyeceği yere bir daldan iki tane, üç tane dal büyümüş olacak buradan. Daha yoğun, daha yoğun, daha dolgun bir görünüm sağlayacağız bu şekilde. Yani high-tech'te işler bu şekilde gidiyor. Hafiften bir diatom sorunumuz var. Onun harici bir sıkıntı yok. Zaten yine eski takipçilerim, beni sürekli takip edenler bilir. Benim takipçilerim. Alt taraftaki tabandan ya substrattan ya da gübreden kaynaklı bir salınım oluyordu. O iyice azaldı sürekli su değişimleri yaparak. Buraya gelirsek arkadaşlar betalarımız. Betalarımızda da şöyle göstereyim. Bu dişimiz, full red dişimiz. Bu full red erkeğimiz. Burada imbellislerimiz var arkadaşlar. Şöyle yandan çekecek olursam rengini daha iyi göstermeye çalışayım ama köpük var maalesef. Şöyle bir dakika. Şöyle gösterecek olursam. Netleyemedim. Şu anda netleri, renklerini daha güzel görebilirsiniz yandan çektiğim için. Yellow genç erkeğimiz. Burada da yine yellow bir erkeğimiz var ancak buradaki balığımız daha kendine gelemedi. Normalde imbellislerimiz bu akvaryumdaydı. Splendensler de yine kabın içinde şuradaydı. Hani buralar ikisinde de ısıtıcı çalıştığı için oralara o şekilde koymuştum. Hani daha dedim ondan sonra şu anda ev ortamı 26 derece falan. Ondan dolayı akvaryum ısıları ısıtıcı çalışmadığı zaman 24 derece falan oluyor. 22 derece yeri geliyor. Ya bu ısıda vatoz ve lepistesler için sorun yaratmadığı için boşu boşuna ısıtıcı çalıştırmaktansa imbellisleri de, full redleri de, yani beta splendensleri de bu şekilde kaplarıyla birlikte buraya aldım. Burası benim normalde su piresi kültürümdü arkadaşlar. Niye su piresi kültürümdü diye sorarsanız şuradaki arkadaş sağ olsun Ben atlayacakları bir anda aklıma gelmedi. Akşam geldim ki kabında yoktu. Buraya atlamış. Hani baktım da göremedim. Bayağı bir yarım saat falan da dışarıda aradım zaten. Su piresi kültürün içine atlamış arkadaşlar ve su piresi diye bir şey bırakmamış kültürün içinde komple. Allah'tan yine benim takipçilerim bilir. İlk üretimden kalan bir yavrumuz vardı. Maalesef onu da kaybettik. Babası sağ olsun. Yine bunların yani su seviyesi alçak olmasına rağmen normalde bu yandaydı. Burada bir kap daha vardı. Bir tane yavrumuz buradaydı. Baba buradan buraya atlıyor ve yavruyu da yiyor. Daha doğrusu karnını yiyor sadece. Babamız da onu şey yapıyor. O atlama, baba ikinci gün atlıyor. Bu birinci gün atlıyor. Baba atlamadan önce yavrunun içinde iki tane anaç su piremiz vardı. Şöyle gösterecek olursam, şöyle çekebilirsem görecek misiniz? Heh. Şöyle. İki tane anaç su piremizi bu şekilde pet şişenin içinde koyduk akvaryumun kenarına. Yavaş yavaş üremelerini yavruladılar. Hani iki taneydi zaten. Yumurtaları da vardı. Şöyle tekrardan çekecek olursam gözüküyor mu? Burada da yavrular değil tabii ki de. Şişenin içindeler şu anda. Su pireleri de kültürünü de kaybetmeden tekrardan buradan canlandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde işte. Hani tek ısıtıcıyı düşüreyim derken su pireleri kültürümden oldum. Allah'tan iki tanesinden tekrardan kendine geldiler. Bu hala dediğim gibi ürkek, kendine gelemedi. Bunda sıkıntı yok. Şöyle biraz daha yeşillik çekelim şöyle sizin için. Daha sonra nereye geçelim arkadaşlar? Buraya geçelim. Burada nelerimiz var? Japon Blue'larımız var burada. Double short. Şöyle üstten çekecek olursam renkleri daha güzel alabilir miyiz? Bakalım. Şu benim kendi yavrum galiba. Şöyle. Bu şekilde. Burada da iki tane anaç erkeğim kaldı arkadaşlar. Gerisi yavru. Bu yavruları büyütmeye çalışıyorum işte tekrardan. Şu su otursun. Yine bunlar buraya gelecek zaten. Bu akvaryuma gelecekler. Bunlar da bu şekilde. Onun harici şöyle beta yavrularımızı gösterecek olursak göstermeye çalışalım.
Yani yavaş yavaş büyüyorlar yani. Yaklaşık bir 30-40 tane kadar var. Artemia genellikle yine mikro kurt da ara ara vererek besliyorum. Beslemelerini yapıyorum. Su değişimi hiç yapmadım arkadaşlar bu sefer de. Pardon, çok az bir miktarda çektim. Daha sonra 5 saniyede bir şeklinde yine şey yaptım. Zaten siyah su, çok da bir şey göremiyorum. Göremiyoruz, göremiyorum değil. Şöyle gösterecek olursak yavrumuzu. Şarjım da bitiyor. Yavrularımız da bu şekilde yaklaşık bir 30-40 belki 50 tane kadar var. Bunlar da standart sabah akşam Artemia ile, eğer Artemia'm hani yani şöyle iki sünger de çıkartıyorum. Bunu sabah koydum, bunu akşam koydum. Sabah akşam veriyorum. Diğer sabah kalmıyor. Bunu da akşam koyuyorum. İşte sabaha çıkmış oluyor yani. Bir öğün bundan, bir öğün bundan sırayla vermiş oluyorum. Hani bunu şimdi sabah koyuyorum. Ertesi sabah çıkıyor. Bunu da akşam koyuyorum. Ertesi akşam çıkıyor. Bu sabah verdikten sonra akşam geliyorum. Bunu veriyorum. Sabah bunu bitir, ertesi gün bunu bitiriyormuş oluyor zaten. Yeniliyorum. O şekilde dönemeçli olarak genellikle veriyorum. Eğer hani daha çıkmamış olursa veyahut da unutmuş olursam, bir şey olmuş olursam da yine şuradan da mikro kurt kültüründen de takviye yapıyorum. Yine burada grindel kurtlarımız var. Şöyle gösterecek olursam şöyle. Grindel kurt kültürümüz de yine burada iki kültür şeklinde devam ediyor. Onun harici neyimiz var? Burada arkadaşlar şöyle içeride kıpırdanmaları görebiliyor musunuz? Şöyle içerideki kıpırdanmaları görebiliyorsunuzdur. Evet. Burada da vatozumuz, erkeğimiz. Yine şu anda ışığı açınca bakın hemen içgüdüsel olarak korumaya geçti. Arkadaşlar vatoz yavruları ortalama araştırdığınız zaman fazla tutmayayım da ışığı fazla strese girmesin. Strese girmiyor da hani yani sorun yaşatmıyor bana Allah'a şükür. Kanım güzel.
Yani bunun babası da ondan önceki baba da hiçbir şekilde yavrulara hani kötü bakmadı. Çok güzel yavru bakıyorlar. O şekilde diyeyim. Ne kadar flash ışık tutsam da küpe elime alıyorum, içinden şey yapıyorum. Yine bıraktığım zaman gayet güzel yavru bakıyorlar. Yavru yeme veyahut da herhangi bir sıkıntıları yok. Ne diyordum? Konu dağıldı arkadaşlar. Pil seviyemiz düşük olduğu için şu anda flaşımız kapandı. Neyse. Babayı Allah'tan küpün içini göstermiştik Allah'tan son dakikada. Ne dedim arkadaşlar? Şu su ısısı şu anda arkadaş 22-24 derece falan. İnternet üzerinde de araştırdığım zaman genellikle 4. 5. güne kalmadan cüce vatoz yumurtalarımız çıkmış olur. Belki benimki 7 gün, belki 10 gün oldu, daha yeni çıkıyorlar. Su seviyesi soğuk olduğu için mi başka bir şeyden mi bilmiyorum. Ben çıkacaklarını düşünmüyordum. Hani ama yine de çıktılar yani 7. günde mi 10. günde mi tam süresini hatırlamamıştım ama bu yavrularımız da yine şöyle gösterelim. Büyümeye devam ediyor moslarımız, cevafenler, anabiaslar, amazonlar falan filan. Arkada şurada yaprağı yukarı doğru çıkan kriptolar. Bunlar bu akvaryumda bu şekilde. Yani lepistesler zaten yavruluyor. Cüce vatozlar yavrulamaya devam ediyor. Onun haricinde şöyle bakıyorum. Bu akvaryumda zaten işte cüce vatozlar kaldı. 4-5 tane cüce vatoz var. 4 tane, 3 tane mi 4 tane mi ne elma salyangozu var işte. İmbellisler vardı. İmbellislerden sonra Blackwater'ı su değişimleriyle Blackwater'dan devam ettirmedim yani burada. Normal bir akvaryuma döndü diyebiliriz. Niye bir taraf kırmızı bir taraf mavi yanıyor diyebilirsiniz hani. Sadece şurada normalde tek bir sarı ışık vardı hani. Beyaz mavi beyaz kırmızı da ekledim hani. Ne olur ne olmaz diye. Fazladan duruyorlardı bunlar. Fazladan duracaklarına şimdilik ekleyelim dedik. Burada da bir anubias yok. Neydi ki ya bu? Aa, ismini unuttum. Aklıma gelmiyor, ismini unuttum. Bir bitkimiz de var yine burada. Burada yine taş kaktüsü olarak geçen litopslarımız var. Dışarı soğuk olduğu için içeriye aldım. Bunlar da yarılacaklar zaten. İyicene ayrıldılar, kafalarını ayırdılar. Litopslar çok güzel bitkiler arkadaşlar. Şu şekilde şu ikisinin arasından ayrılıp içeriden tekrar bir tane daha filiz çıkıyor veyahut da iki tane filiz. Değişik ve hoş canlılar. Son durum bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı, yanındaki zil butonunu açmayı unutmayın. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.